Şu anda, tam da bu anlarda tek bir ülkenin Avrupa'nın tüm güvenlik manzarasını kökten değiştirdiğini söylesem ne derdiniz? Bahsettiğim ülke Ukrayna. Bundan dört yıl önce gezegendeki her askeri analiz tarafından gözden çıkarılmış bir ulustu. Bugün ana akım medyanın sürekli gözden kaçırdığı bir konuya derinlemesine dalıyoruz. Ukrayna'nın Avrupa'nın en güçlü savaş güçlerinden birini nasıl inşa ettiğini. Bizimle kalın çünkü bu bölümün sonunda Ukrayna'nın başarısının neden Avrupa'nın başarısı olduğunu tam olarak anlayacaksınız. Savaş güncellemesine hoş geldiniz. Aklınızı başınızdan alacak bir rakamla başlayalım. dokuz yüz bin. Şu anda Ukrayna'nın sahip olduğu aktif hizmet personeli sayısı bu. Bunu perspektife oturtmak için Fransa yaklaşık iki yüz bin aktif personel, Almanya yaklaşık yüz seksen bin, Birleşik Krallık yaklaşık yüz kırk bin. Ukrayna'nın sahada Fransa, Almanya ve Birleşik Krallık'ın toplamından daha fazla askeri var. Ama bunu daha da olağanüstü kılan bir şey var. Şubat iki bin yirmi ikide Rusya tam kapsamlı işgalini başlattığında çoğu batılı istihbarat ajansı Ukrayna'ya günler, belki haftalar veriyordu. Onlar, dünyanın ikinci en güçlü ordusu olduğu düşünülen bir güce karşı yaklaşık iki yüz bin kişilik bir Ukrayna ordusuna bakıyorlardı. Dört yıl sonra Ukrayna sadece hayatta kalmakla kalmadı. Olağanüstü bir şey inşa ettiler ve sadece sayılardan bahsetmiyorum. Modern tarihin en savaş tecrübesine sahip, yenilikçi ve uyum sağlayabilen savaş güçlerinden birinden bahsediyorum. Şimdi bazılarınızın ne düşündüğünü biliyorum. Bunun neden umurumda olsun? Binlerce mil uzakta yaşıyorum. Ya da belki Avrupa'dasınız ve şöyle düşünüyorsunuz. Bu Ukrayna'nın savaşı, benim değil. İşte gerçeklerle yüzleşme zamanı. Ukrayna, Ukrayna için savaşmıyor. Onlar, bu videoyu izleyen herkesi ilgilendiren bir ilke için savaşıyorlar. Sınırların önemli olduğu, uluslararası hukukun bir anlamı olduğu, güçlü ülkelerin canları istediğinde komşularını işgal edemeyeceği ilkesi için. Şöyle düşünün, Ukrayna bir güvenlik duvarı. Başarılı olursa bu saldırı onların sınırlarında durmayacak bir saldırıyı göğüslüyorlar. Rus devlet medyası Moldova'yı, Baltık ülkelerini, hatta Polonya'yı potansiyel hedefler olarak açıkça isimlendirdi. Bu bir spekülasyon değil. Bunlar Rus yetkililerinin ve devlet televizyonunun açıklamaları. Yani Ukrayna dokuz yüz bin askerle hattı tutarken, yeni savaş taktikleri geliştirirken, sayıca üstün bir güce karşı koyarken aslında herkes için zaman ve güvenlik satın alıyorlar. Ve işin püf noktası şu, bu işe yarıyor. Nedenini size göstereyim. Yeniden rakamlardan bahsedelim ama bu sefer daha büyük resme bakalım. Rusya'nın aktif askeri personeli ne kadar? Yaklaşık bir virgül on beş milyon.
Kulağa korkutucu geliyor, değil mi? Ama oyunu değiştiren şey şu. Ukrayna'nın dokuz yüz binini Avrupa'nın NATO üyelerine ekleyin. Polonya yüz doksan bin, Türkiye üç yüz elli beş bin, İtalya yüz altmış beş bin, İspanya yüz yirmi bin ve liste böyle devam ediyor. Toplam iki buçuk milyondan fazla aktif personel. Bu, Rusya'nın kuvvetlerinin iki katından fazla ve henüz Amerika Birleşik Devletleri'ni bile saymadık. Ama durun, dahası da var. Bu sadece insanlarla ilgili değil. Ukrayna, yeni nesil savaşın deneme alanı haline geldi. Askeri doktrini yeniden yazan insansız hava aracı savaşlarından büyük güçlerle yarışan elektronik harp yeteneklerine, gerçek zamanlı savaş alanı yapay zeka entegrasyonuna, NATO'nun bizzat incelediği ve benimsediği uyarlanabilir taktiklere kadar konuşuyoruz. İşin gerçekten ilginçleştiği yer burası. Biliyor musunuz? Ukrayna'nın yaptığı ama çoğu modern ordunun yapmadığı şey ne? Onlar yirmi birinci yüzyılda gerçekten denk seviyede bir çatışma yaşadılar. Ne karşı ayaklanma, ne barışı koruma, büyük bir askeri güce karşı tam ölçekli bir savaş. Dronları ele alalım. Batılı ordular, gelişmiş askeri dronlar geliştirmek için milyarlar harcadı. Peki ya Ukrayna? Onlar beş yüz dolarlık ticari dronları aldılar, modifiye ettiler ve milyonlarca dolar değerinde Rus ekipmanını yok eden sürüler yarattılar. Bu sadece akıllıca değil, devrim niteliğinde. Ya da deniz dronları. Ukrayna'nın artık geleneksel bir donanması yok. Rusya, savaşın başında onu yok etti. Peki ne yaptılar? Uzaktan kumandalı deniz dronları inşa ettiler ve bunları Rus Karadeniz filosunu Ukrayna kıyılarından uzaklaştırmak için kullandılar. Milyar dolarlık gemiler yerine yenilikçilikle sıfırdan bir donanma yarattılar. Starlink entegrasyonu, merkeziyetsiz komuta yapısı, sivil asker teknoloji işbirliği. Bu, savaşın gerçek zamanlı olarak evrilmesi ve her NATO ülkesinin not alıyor olması demek. Hatta NATO, Ukrayna'nın taktik ve yeniliklerini resmi olarak eğitim ve doktrinlerine dahil ettiklerini açıkladı. Bunu bir düşünün. Ukrayna, NATO'ya modern savaşların nasıl yürütüleceğini öğretiyor. Şimdi de Avrupalı liderlerin kapalı kapılar ardında ve giderek daha fazla kamuoyu önünde neler söylediklerinden bahsedelim. A B Savunma ve Uzay Komiseri Andrius Kubilius'un yaptığı açıklama herkesi uyandırmalı. İsveç'te düzenlenen önemli bir güvenlik konferansında Avrupa'nın en az yüz bin askerden oluşan kendi ordusuna ihtiyacı olduğunu söyledi. Neden? A B D'nin Avrupa'daki varlığını azaltması durumunda veya böyle bir karar alındığında Amerikan kuvvetlerinin yerini alacak. Bu, Amerikan karşıtı bir tutum değil. Bu, Avrupalı liderlerin durumu doğru okuması. Amerikan siyasetinde rüzgarlar her dört yılda bir değişiyor. Avrupa güvenliği artık bu belirsizliğe bağlı olamaz. Ve işte güzel bir ironi.
Ukrayna zaten bu konuda bir model sunuyor. Motivasyonu yüksek ve iyi desteklenen bir gücün kendi ağırlığının çok üzerinde bir etki yaratabileceğini gösterdiler. NATO ile birlikte eğitim alıyorlar, istihbarat paylaşıyorlar, Baltık'tan Karadeniz'e kadar sınırları savunabilecek taktikleri geliştiriyorlar. Şunu hayal edin. Ukrayna'nın savaş tecrübesiyle yoğrulmuş dokuz yüz bin kişilik ordusunun doğu kanadını oluşturduğu, yanında yüz bin kişilik yeni bir A B hızlı müdahale gücünün yer aldığı ve tümünün NATO'nun mevcut altyapısıyla desteklendiği bir Avrupa savunma yapısı. Bu bir hayal değil. Bu, şu anda çizilmekte olan bir yol haritası. Pekala, şimdi asıl meseleye gelelim. Yardım yorgunluğu. Bazı insanlar, Ukrayna'ya ne kadar daha para ve silah göndermeye devam edeceğiz diye soruyor. Buna biraz bağlamla cevap vereyim. Ukrayna'ya üç yıl boyunca yapılan toplam Batı askeri yardımı ne kadar? Yaklaşık iki yüz milyar dolar. Kulağa çok gibi geliyor değil mi? Ama işte bağlamı. A B D'nin yıllık savunma bütçesi sekiz yüz milyar doların üzerinde. A B'nin yıllık savunma harcaması üç yüz milyar doların üzerinde. Ukrayna düşerse NATO'nun doğu kanadını yeniden inşa etmenin maliyeti ne olur? Tahmini bir trilyon doların üzerinde. Başka bir deyişle Ukrayna'yı desteklemek Batı güvenliği için yüz yılın fırsatı. NATO tek bir kurşun bile atmadan, tek bir NATO askeri bile konuşlandırmadan Ukrayna Rus askeri kapasitesini tahminen yüzde elli oranında zayıflattı. Binlerce tankı, yüzlerce uçağı yok ettiler ve Rusya'nın yenilmezlik havasını ortadan kaldırdılar. Bu sadece savaşları kazanmak değil. Bu tüm Avrupa için güvenlik denkleminde köklü bir değişiklik demek. Ama strateji ve istatistiklerin ötesinde konuşmamız gereken başka bir şey daha var. İnsan faktörü. Bu savaştan sayısız saatlik görüntü izledim. Çiftçilerin terk edilmiş Rus tanklarını traktörlerle çektiğini gördüm. Büyükannelerin kamuflaj ağları yaptığını gördüm. Teknoloji girişimcilerinin askeri uygulamalar geliştirdiğini gördüm. Müzisyenlerin bölgesel savunmaya katıldığını gördüm. Bu, bir toplumun tamamının propaganda ya da zorlamayla değil, savundukları şeye gerçekten inandıkları için seferber olmasıdır. dokuz yüz bin kişi gönüllü olarak ülkelerini savunmak için ayağa kalktığında bu sadece bir ordu değil, ulusal bir duruştur. Bunu Rusya'nın yaklaşımıyla karşılaştırın. Zorunlu seferberlik, geri çekilmeyi önlemek için barikat birlikleri, safları doldurmak için boşaltılan hapishaneler. Bir taraf hayatta kalmak ve özgürlük için savaşıyor. Diğer taraf ise başka seçeneği olmadığı için savaşıyor. Bu fark mı? İşte bu yüzden Ukrayna hala ayakta. Peki tüm bunlar nereye varacak? Size mümkün olanın bir resmini çizeyim. Güvenliğin uzak müttefiklere bağlı olmadığı bir Avrupa hayal edin. Ukrayna'nın savaşta çelikleşmiş dokuz yüz bin askeri yeni bir A B gücüyle yan yana duruyor. Ukrayna siperlerinde doğan yenilikler, dronlar, yapay zeka, uyarlanabilir taktikler Avrupa savunmasının standardı haline geliyor.
Norveç'ten Bulgaristan'a kadar uzanan sınırların gerçek muharebeden ders almış, istihbaratı sorunsuzca paylaşan ve tehditlere hızla karşılık verebilen güçler tarafından korunduğunu hayal edin. İster Prag, ister Paris, ister Podgorica olsun, şehrinizin umutla değil, kanıtlanmış güçlü bir caydırıcıyla korunduğunu hayal edin. Bu asla bir hayal değil. Ukrayna'yı desteklemek şu anda tam olarak bunu inşa ediyor. Ukrayna'nın dokuz yüz bini sadece kendi sınırlarını savunmuyor. Onlar tüm bir kıtayı koruyabilecek bir kalkanı şekillendiriyorlar. Onlar, demokrasinin cesaretle savunulup dayanışmayla desteklendiğinde sadece hayatta kalmadığını, kazandığını kanıtlıyorlar. Soru, Ukrayna'yı destekleyip desteklememek değil. Soru şu: desteklememeyi göze alabilir miyiz? Nerede olursanız olun, her izleyiciye sesleniyorum. Bu videoyu paylaşın. Bu gerçekler hakkında konuşun. Liderlerinize desteğin sürdürülmesi için baskı yapın. Bu bir hayır işi değil. Bu, neslimizin barış ve güvenlik için yapabileceği en akıllıca yatırım. Ukrayna, dünyaya direncin neye benzediğini gösteriyorsun. Mücadeleye devam et, senin arkandayız. Savaş güncellemesini izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basın, abone olun ve aşağıya bir yorum bırakın. Ukrayna'nın askeri dönüşümünde sizi en çok ne şaşırttı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilgili kalın, güçlü kalın.